Gençler, bu gıda güvenliği ile ilgili mevzu asla gündemden düşmüyor. Şu anda da çok ünlü bir markanın köftesinde, çok bildiğimiz bir köfteci, domuz eti olduğu iddiası mevcut. Ki ben bu konuyla ilgili geçenlerde zaten bir video hazırladım yani. Yani ülkedeki sıkıntıları çok net bir şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum ama gündemden düşmüyor konu. İşte yediğimiz içtiğimiz şeylerin kalitesizliği, Türkiye'deki gıdalarda taklit ve tağşiş vesaire hep anlattım. Twitter'da sözü geçen marka, hepimizin de bildiği marka Köfteci Yusuf arkadaşlar. Onunla alakalı konuşacağız biraz. Bu arada ben Avernias, toplum, bilim ve gündem ile alakalı içerikler paylaşıyorum. Hoşunuza giderse takip etmeyi unutmayın. Şimdi ekonomik olarak sıkıntıya düştüğü zaman bir ülke, enflasyon vesaire bunlarla uğraşıldığı zaman yaşanan problemlerden bir tanesi fiyatlardaki artış vesaire. Bunu hep söyledim. Devamında gelen durum da ahlaksızlık. İnsanlar hileye hurdaya başvurmaya başlıyor. O yüzden şu ara Türkiye'de yediğimiz, içtiğimiz, tükettiğimiz, aldığımız ne varsa hepsine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani en bilindik markalar bile tehlike altında ve biz tehdit altındayız. Şimdi bunun gerçekleşmesinin bir sebebi daha var. İnsanlardaki gelir artmadığı için aynı şeyleri tüketmek istiyorlar fakat ekonomik şartlar bunu sağlamıyor. Şimdi gidip ben şeyi asla eleştirmiyorum. Yani dar gelirlisin, sen niye köfte yiyorsun, niye et yiyorsun, asla öyle bir durum yok. İnsanlar tabii ki ister, istemeye de hakları var. Fakat yani ekonomik sıkıntı olduğu zaman bile çok ucuz bir şey aldığınızda hep böyle bir tarafınızın tetikte olması lazım. Çünkü güvenecek hiçbir şey kalmadı. Yani kısacası aynı hizmeti almak istiyorsunuz fakat enflasyon sebebiyle her şeyin kalitesi azalıyor. Bir de ek olarak sizin tükettiğiniz şeylerin kalitesi azalıyor. Niye hocam? Çünkü senin ülkende hayvancılık bitmiş, senin ülkende tarım bitmiş. Sadece dışarı endekslenmişsin, ithalata, ihracata vesaire endekslenmişsin. Kendi çiftçini, hayvancını falan korumuyorsun. O yüzden aldığın, yediğin, içtiğin her şey dolara ve euroya endeksli. Kazandığın para Türk lirası ve değeri azalıyor gün geçtikçe. Ve sen hala iki yüz gram köfteyi yemek istiyorsun ama o köfteyi satan sana işte o iki yüz gram köfte satmıyor. Sen aynı şeyi yediğini zannediyorsun iyi niyetli ama at çıkıyor, eşek çıkıyor, domuz çıkıyor yediğinden. Üstüne millet para kazanamadığı için hayvanlarını falan kesmeye başlamış. Süt ineklerini kesmeye başlamış. E tahmin edersiniz. Yani ben bu kadar beceriksizliğin bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Yani artık bu planlı bence. Bilerek ülkenin bütün üretim kaynakları, hayvancılığı, tarımı vesaire bitirilmeye çalışılıyor diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar beceriksizliğin, bu kadar iş bilmezliğin arkasında şey yok yani. Hani bu kadar da olmaz diyorsunuz. Ben artık dedim herhalde bu, bu rezillik planlı diye düşünmeye başladım. Sizde de var mı böyle bir şey? Bir de önceden anlattım, ben dini hassasiyeti falan olan biri değilim. Dinle falan alakam yok. Ama çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Ülke laik olmasına rağmen bizim pratiklerimiz, işte İçinde bulunduğumuz toplum Müslüman adetlerine göre hareket eden ve şekillenmiş bir toplum. Çevrenizde de vardır mesela, hani dindar olur, muhafazakar olur fakat arada sırada böyle alkol tüketir falan. Hani buna şey görmez, sıkıntı görmez. Benim de yorum yapmam doğru değil. İnsanlarla inançları kendi arasındadır. İnandıkları şeyle, yaratıcıyla vesaire. Ama şöyle bir durum var. Mesela alkol o kadar sıkıntılı olmazken Türkiye'de insanların en çok çekindiği şey domuz eti mevzusu. Yani iş domuz ürününe, domuz etine geldiği zaman zurnanın zort dediği yer. Yani ülke sınırlarında insanın en çok çekindiği haram ürün <laughs> diye ifade edebilirim domuzu. Dediğim gibi burada konunun muhatabı yine ben değilim. Ama bu marka genelde muhafazakar ailelere, muhafazakar insanlara hitap eden bir marka. Yani düşünün yani bir ailesiniz, eşiniz işte başörtülü, sizin çoluğunuz çocuğunuz var, namazınızda, niyazınızdasınız. Ve hafta sonu çoluğunuzu çocuğunuzu alıp ailecek Köfteci Yusuf'a yemek yemeye gidiyorsunuz. Biraz da böyle hesaplı, aile bütçeniz de sarsmıyor, hoşunuza gidiyor bu durum ve oradan yemeye devam ediyorsunuz yemek istediklerinizi. Hatta gidip kasap reyonundan köfte de alıyorsunuz, et de alıyorsunuz falan. E şimdi böyle bir haber çıktığı zaman bu insanların güveni sarsılmaz mı? Yani bir düşünmez mi? Ya ben ne yaptım falan diye. Bize ne yedirdiler vesaire. Bir de üstüne dini hassasiyet. Yani adama haram bir şey yedirmiş oldun sen. Eğer iddialar doğruysa. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben ilk çıktığı zaman gidip tattım, baktım. Tabii oldu bayağı yani. Köfteci Yusuf artık Türkiye'de bilinen bir marka. Gayet de hoşuma gitmişti. Fiyatı da hoştu, hesaplıydı falan. Biraz böyle ağızda yağ tadı kalıyordu ama böyle yağlı gibi oluyordu. Ama dediğim gibi hani eskiden de mesela Ekrem Coşkun Döner vardı. O da kapattı sanırım. Kapattı gitti dükkanları. Ucuz et bulmuştu, satıyordu falan. Onda da öyleydi. Ucuzdu. on beş yirmi liraydı et döner. Bir de o zaman yani o fiyatı et döner çok iyiydi. Sadece işte yağlı gibiydi. Yoksa bildiğiniz et yiyordunuz. Yani ben öyle zannediyordum. Orada da işte bir problem yaşamadım. Midem bulanmadı, bir şey olmadı. Yani zehirlenmedim. Gayet de güzeldi, hoşuma da gitmişti. Ama son günlerde bu geçen Köfteci Yusuf'tan bir hamburger menüsü var, onu söyledim ve eski kalitesi kalmamış yani. Hani lastik mi yiyorum yoksa et mi yiyorum hiçbir şey anlamadım. Yani zaten e, kilosu böyle beş yüz altı yüz lira olan bir ürünün yani iki yüz liraya yüz liraya vesaire sizin temin etmeniz çok olası değildi. Tabii ki belli başlı gıda şey diyelim hinlikleri yapıyorlardı. Mesela ben şeyi duymuştum, soya kıyması kullanılıyor biraz çoğaltmak için. Bunlar olabilir. Yani bunda bir problem yok. Sonuçta bol yiyorsunuz, ucuz yiyorsunuz. Köfteyi de mesela evde annelerimiz pişirdikleri zaman işte Türk usulü köftede biraz böyle ekmek içi yumurta falan konur, onda problem yok. Ama dediğim gibi yani bu markayla benim tecrübem böyle açıkçası. Siz de yorumlara yazarsınız, yediniz mi, nasıl buluyorsunuz, yoksa yani aynı kalitede mi bir kalitesizlik var mı falan. Bu konu hakkında benim fikrim böyle. Şimdi iddianın doğru olup olmadığını da bilmiyorum. Yani ben Twitter'da gördüm, iddia tabii. Ama bir de üstüne şey de var. Yani bir çamur at izi kalsın durumu da olabilir. Çünkü Serbest piyasa biraz acımasız. Bununla birlikte demin de anlattığım gibi yani Türkiye'de işte Tarım ve Orman Bakanlığı geçen liste yayınladı. Hiç böyle tahmin etmeyeceğiniz markalar, belki evinizin önündeki kebapçı, belki işte peynir aldığınız şarküteri firması vesaire. Bunların büyük bir çoğunluğunda dört yüz altmış üç küsür kalemde şey çıktı, taklit ve tağşiş çıktı. Listesi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın şeyinde var. Web sitesinde mevcut. Girip bakabilirsiniz kendinizde. Gıda güvenliği sekmesiydi sanırım. Oradan bakabilirsiniz. Ama işte insanların kafasına bir kere şüphe düşünce, bir de yani muhafazakar ailelerin zaten benim bildiğim kadarıyla böyle çok gidip bir şey tükettikleri zincirler falan yok. Köfteci Yusuf onlardan bir tanesiydi. Bundan sonra bu grup, sosyoekonomik grup ne yapar bilmiyorum. Peki biz bu konuda ne yapabiliriz? Nasıl bilinçlenebiliriz? Bu rezillik silsilesinde, bu ahlaksızlık hortumunda biz nasıl hayatta kalabiliriz? Bizim bilinçli olmamız lazım. Bilinçten kastım ne? Artık bilgi çağındayız, teknoloji çağındayız. Akıllı telefon kullanıyoruz hepimizin elinde. Yani büyük bir çoğunluğumuzun elinde artık telefonlar var ve bunlar hesaplı. Serbest piyasanın nimetlerinden bir tanesi. Arkamdaki arkadaşa bakmayın bu konuda fazla kızar. Ama işte ülkende senin Amerikan ürünü de satılıyor, Kore ürünü de satılıyor, Çin ürünü de satılıyor ve Çin ürünleri artık hem böyle kaliteli hem de hesaplı hale gelmeye başladı. O yüzden bilgi teknolojilerine erişim gayet iyi durumda. Bu yüzden çoğu şeyi kendiniz okuyup öğrenebilirsiniz. Öğrenmeyi öğrenmeniz lazım. Yani bunun böyle çok üniversite eğitimiyle falan da alakası yok. Yani gelip benim gibi doktora yapın, üç bölüm bitirin falan, öyle bir şey de söz konusu değil. Bilinçli olmak için. Temel bir eğitim, işte ortaokul, lise eğitimi, devamında böyle bir teknolojiye yatkınlık, teknoloji okuryazarlığı, normal bir zeka, yani zeka geriliğiniz, fiziki bir durumunuz yoksa bu dediklerimin hepsini siz de kolayca yapabilirsiniz. Bilinçlenebilirsiniz, sorgulayabilirsiniz, objektif bir değerlendirme yapıp kendiniz için en iyisi nedir? Çok net bir şekilde karar verebilirsiniz. Fikri hür, vicdanı hür <laughs> insanlar olursunuz. Benim zaten bu kanaldaki amacım insanların böyle din, dil, ırk ayrımı yapmadan kendi içlerinden çıktığı toplumu dahi objektif bir şekilde eleştirebilecek hale gelmesi. Ben bunu amaçlıyorum biraz da. Bu zor ve olgunluk gerektiren bir süreç ama olabilecek bir şey. Kısacası arkadaşlar bu ara farklı markalar olur, büyük olur, küçük olur. Hiç böyle nereden geldiği belli olmayacak yerlerden darbe yiyebilirsiniz. Özellikle gıda konusunda şu ara sıkıntılı. O sebepten sürekli tetikte olmamız gerekiyor. <laughs> Bugün de değişik bir konu oldu. Bu ara gıdadan gidiyoruz. Ne zaman yeni bir gündem olur, o zaman ben de yeni bir video çekerim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalı beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Avernias out.